Arkadaşlar şu derilerimizi düzeltelim.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Ne yazık ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da arz ettiği üzere tüm dünyanın yaşadığı belki de en büyük afetlerden birini yaşıyoruz. Maraş merkezi meydana gelen depremin hemen arkasından bir de Elbistan'da oldu biliyorsunuz. Şimdi birazdan oraya ulaşacaksınız. Sizlerden de müjdeli haberler bekliyoruz. İnşallah. Yaptığımız iş hayırlı bir iş. Belki aynı şey bizim başımıza gelecekti. Bize yardıma geleceklerdi. Sizlere de Allah hayırlı yolculuklar versin. Sizlere hayırlı vazifeler versin. Allah sizlere orada kolaylık versin. Sizlerden müjdeli haberleri beklediğimizi bir daha söylüyorum. Sağ ol! İçişleri Bakanımızın hepinize selamları vardı. Ben bahsettim dedim böyle böyle gidecekler. Bizleri mahcup etmeyeceğinizi biliyoruz. Allah'ın izniyle güzel bir vazife icra ederek de döneceğinize eminiz.
Sağ ol.
Tekrardan hayırlı yolculuklar olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Çözerek. Çözülerek ne oldu?
Acele etmeyin, acele etmeyin. Yavaş, yavaş.
Güvenlik korucularımızı Hatay'da arama ve kurtarma görevini icra etmek üzere yolcu ettik. Yolcu ettiğimiz arkadaşlarla beraber toplamda polis, güvenlik korucusu ve jandarmamızın deprem bölgesinde görev yapan toplam sayısı beş yüz kırkı buldu. Depremin ilk anına itibaren vatandaşlarımızın çok sayıda başvurusunu alıyoruz. Genel olarak bölgede gidip arama kurtarma çalışmalarına katılmak istiyorlar. Gerekse de yardım faaliyetlerine katılmak istiyorlar. Biz bunların tamamını AFAD çerçevesinde organize etmek durumunda olduğumuzdan devletimiz olarak bu anlamda bir faaliyet gösteriyoruz. Depremin ilk anına itibaren gerek vatandaşlarımızın gerekse devletimizin desteğiyle tam on yedi tır malzemeyi, gıda ve yaşam malzemesini topladık ve bölgeye gönderdik, teslim ettik. Yarın da yardımlarımızın tamamı devam edecek. Önümüzdeki günlerde de devam edecek. Bunların hazırlıklarını yaptık.
Ee, inşallah umut ediyoruz ki deprem bölgesindeki vatandaşlarımız enkaz altından bir an önce kurtulurlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın tabirle dünyanın belki de karşılaştığı en büyük afetlerden birisini biz en kısa zamanda inşallah vatandaşlarımızın dualarıyla, devletimizin bütün çalışanlarıyla, vatandaşlarımızın destekleriyle en kısa sürede atlatacağız. Bölgede aynı zamanda gerek bizim devletimizin gerekse yine özel teşebbüsün destekleri temin ettiğimiz toplam yirmi beş iş makinesini de görevlendirdik. Onlar da vazifelerini yürütüyorlar. Allah bir daha bize bu tür afetleri yaşatmasın. İnşallah tez zamanda bu sıkıntıları da atlatmış olalım. Deprem bölgesinde ne vazife verilirse yapacaksınız. Enkazdan adam da kurtaracaksınız inşallah. Güvenlik hizmet de vereceksiniz. Allah işinizi kolay kılsın. Sayın Bakanımızın size selamları, hürmetleri, sevgileri var. Aldığımız en mutlu haberlerden birisi de dün Antakya merkeze arama kurtarma görevini icra etmek üzere gönderdiğimiz korucularımızın tam on sekiz vatandaşımızı enkazdan canlı olarak çıkarması oldu. Bizlere bu sevinçli haberi ilettiler. Bizler de hakikaten onlarla beraber sevindik ve gurur duyduk. Şu anda da emniyet güçlerimizi yolcu ediyoruz. Onlar da yine deprem bölgesi olan Elbistan'da görev yapacaklar. Tabii emniyet güçlerimiz bizim her türlü vazife icra ediyorlar. Vatandaşlarımızın her türlü ihtiyaçlarını, canının, malının, ırzının güvenliğini her türlü zeminde karşılamaya, her türlü zeminde onların güvenliğini temin etmeye çalışıyorlar. Yeri geliyor bir spor müsabakasında, yeri geliyor bir trafik kazasında, yeri geliyor birçok toplumsal olayda elbette görev yapıyorlar. Ama şu anda da Türkiye'nin karşılaştığı tarihindeki en büyük afette görev yapmaya biz onları yolcu ediyoruz. İnşallah hayırlısıyla vazifelerini icra edecekler. Devletimiz tüm kadrolarıyla beraber deprem bölgesinde görev yapıyor. beş yüz kırk jandarma, polis ve güvenlik korusuyla beraber aynı zamanda yaklaşık yüz tane de bizim AFAD personelimiz, yetmiş tane de sağlık personelimiz yine deprem bölgesinde görev yapıyorlar. Allah hepsine başarılar nasip etsin.